İlginç bir açıklama da Aleyna Tilki'den geldi. Bununla ilgili değil ama onunki de tartışma yarattı. Aleyna da diyor ki kız isteme olayı bana çok saçma geliyor. Ne münasebet mal ister gibi kızı oğluma verir misiniz falan filan ya. Çok iğrenç. Bak bir iğrenç lafı da buradan çıktı.
Evet.
İnsan gibi evleneceğiz, rızanız var mı de olsun bitsin laflarıyla sosyal medyayı salladı. Kimi Aleyna ile aynı fikirde, kimi de diyor ki örf adet diye bir şey var. Sana bunu hatırlatırız Aleyna.
Tabii bizde örf adet isteme olayı var tabii.
Evet.
Var.
Bu mecburen olmak zorunda. Fakat iğrenç diye böyle tanımlayamazsın bunu.
Evet.
Evet. İnsanların düşüncesi ve alakasıyla alakalı bir şey bu.
Hı.
Yani geçen gün bir şeyde sosyal medyada bir şey gördüm.
Evet.
Çok genç bir kızı yaşlı bir adamla evlendirmişler. Kız ağlaya ağlaya gidiyor.
Evet.
Bir şey diyemiyorsun yani.
Evet.
Bunda da iğrenç diyemezsin. Sadece elinden geleni yapıp onu bir şekilde bir eğer daha bir toplumun önündeysen onu uyarmak gerekiyor.
Hı hı.
Ama iğrenç, pis, nefret ediyoruz.
O da dikkat çekmek için işte
Tabii.
Kullanılan kelimeler.
konuşulsun diye, gündeme gelsin diye. Aleyna bu işi çok iyi çözdü.
Öyle mi?
Ekibi de çözdü bence. Aleyna duruyor ara ara, bakayım ne yapayım ben, dur bir şey yazayım. İşte kız isteme. Bu ne iğrenç falan. Her yerde manşet oluyor.
Hı.
Tamam, bitti. 2 gün konuşuluyor. Bak 3.
Ya da biz Evet, ya da bir sosyal medya kullanıcısının ortaya attığı ilginç bir fikirden kapıp oradan yürüyorlar.
gün bugün.
Eskiden özlü sözler paylaşılıyordu. Değil mi? <laughs> Şimdi özlü sözler yetmiyor.
Hiç.
<laughs>
Türkiye'de biz bunu en kötü yapan ülkeyiz galiba.
Tartışma yaratacak bir şeyler lazım.
Ülkede en kötü sosyal medya hakikaten enteresan bir şey bizim ülkemizde yani.
Evet.
Benim başıma da geldi zaten. Biliyorsunuz son zamanlarda yani.
Evet. Evet.
Evet, Aleyna'nın açıklamasından annesine mi geçiyoruz Mügeciğim?
<laughs> Annesine geçiyoruz. Annesi hatta daha önce bir konuşmasında da dile getirmişti. Yıllarca şarkıcı olmak istemiş Aleyna'nın annesi.
Çok tatlı bir kadın ama biliyor musun?
Havva, evet, gencecik bir kadın.
Gencecik. Evet.
Ve bu yıllarca şarkıcılık hevesini artık kızının da desteğiyle yavaş yavaş ortaya çıkarıyor. Kızım bir Bergen şarkısı söylememi çok istiyordu. Ben de onu kırmayıp albüme dahil oldum dedi ve Müslüm Gürses'in Küskünüm şarkısını yorumladı.
Süper.
Stüdyoya girip bir kulak verelim Havva Hanım'a. Sesi nasıl size soralım.
Her şey boş, anlamsız şimdi gözümde. Bir öfke, bir nefret, her bir sözümde. Her şey boş, anlamsız şimdi gözümde. Bir öfke, bir nefret, her bir sözümde.
Yahu.
Evet.
Nasıl buldun?
Lan fena değil.
Birçok kişiden iyi değil mi?
Çünkü bir de prova yapmış. Belli zaten daha ilk demosu galiba. Onun canlandığını, onun hareketlendiğini düşünsenize.
Bir arabesk gırtlağı var bir
Evet.
Var, var.
kere.
Hatta belki kulaklık da yok.
Şimdi bazılarında var, bazılarında yok. Ben sana şöyle söyleyeyim. Gülşen'in sen affetsen ben affetmem yorumundan çok daha iyi okumuş.
Ama Gülşen popçu.
Evet.
Ve işte o yüzden dedim bir arabesk tarafı
Evet işte.
Ha.
var zaten Havva Hanım'ın.
Tabii.
Arabesk damar sesi olan da popu söyleyemiyor. Yani herkesin şeyi var.
Söyleyemez. Yo ben mesela ben de pop okuyorum ama aslında çok iyi söylediğimi söylenemez. Pop <laughs> mesela.
Ha, sen Alaturka'da 10 numara.
Ben Alaturkacıyım.
Evet.
Bunu kabul etmek gerekiyor. Kadın da kızcağız, hani Havva genç bir kadın çünkü.
Evet. Havva Hanım'ın diğer videolarını da dinliyoruz. Sanki böyle kendi kendine söylediği şarkılarda daha başarılı. Bu stüdyoya girince bir başka bir
Burada bir şey...
Ay orası.
şey olmuş.
Bir şey size bir şey söyleyeyim mi? Bende de stüdyo fobisi var.
Ha.
Aa,
Korkuyorum ben.
Aa.
Çünkü oraya giriyorsunuz, tek başınıza kalıyorsunuz.
Evet.
Siz dışarı duymuyorsunuz. Sadece içerideki kendi sesinizi duyuyorsunuz. Bana panik geliyor.
Ha.
Tabii ben en son Gülşen'le okudum şarkı.
Evet.
Gülşen stüdyoya girdi, beraber okuduk. Öyle rahatladım.
Ha.
Ben yapamıyorum mesela.
İlginç.
O da Mecnun ne yapsın kız?
Evet.
Bunun orijinalini dinleyelim bir de bakalım.
geldi geldi.
Evet, orijinal işte.
Ver, ver babaya.
Of, bugün böyle özlem had
Bir şey
Ay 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 çok
safhada. Kemal Sunal,
söyleyeceğim.
iyi ya be.
Müslüm Gürses, ne oluyoruz vallahi billahi.
Ay.
Vallahi öyle.
<laughs> Ha.
Havva'nın sesi çok güzel.
Güzel.
Evet, güzel.
Ama bu şarkı onun sesine gitmemiş.
Bir böyle bir dağılıyor bir.
Yani şöyle söyleyeyim sana.
İşte prova bence o.
Buradan giriyor ama buradan çıkmıyor. Bir yerde kalıyor. Bir sıkıntı var.
Çok fazla damar mı yoksa?
Bravo.
Evet. Bir de her şey boş gelecek derken sanki dağılıyor,
Çok fazla damar yok.
Çok zor.
sonra böyle bir
Fakat
Dağılıyor, dağılıyor.
topluyor gibi.
arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Arabesk zor şarkılar.
Tabii.
Yani şarkılar şöyle falan gidiyor. Bu gırtlak ister. Bergen öyleydi zaten. Şimdi herkes ben de okuyorum Bergen'in şarkısı.
Çok zor.
Sen affetsen o kadar şey ki yani notalar şöyle gidip geliyor.
Tabii.
Anladınız mı? Çok zor.
Notalar öyle gidip gelirken bir de duyguyu vermek zorundasın.
Bir o arada.
Evet.
Bu arada duygu vermek zorunda.
Bugünümüzün tısıdı pısıdı şarkıları gibi değil.
Yok.
Böyle böyle içten vermen lazım.
O bir 80'lerde, 80'lerin sonu ben hatırlıyorum. Çok arabesk şarkıcılar çıkmıştı.
Evet. Evet, evet.
Ne gırtlaklar ne sesler vardı. Şimdi bu arada Tüdanya'nın sağlığını da merak ediyorum.
Evet, sesini kaybetti.
O da çok güzel okurdu.
Sesi gitti.
Tüdanya
Sesini kaybetti.
Evet, sesi gitti.
ablayı çok severim çünkü. Güzel okur. Ne seslerdi onlar.
Evet.
Ya tabii.
İnanılmaz sesler vardı.
Kıyaslanamaz.
Ama acıyı da çeken sesler onlar.
Havva'nın da
Evet.
Acılı sesler.
öyle.
Yani
Havva'nın da böyle bir şöhret olma, şarkıcı olma hevesi bence varmış.
ha,
Var, var, var. Söylüyor da zaten.
Çocuktu, evlilikti, çocuktu, evlilikti falan hep o hayalini ertelemiş.
kim istemez be? <laughs>
Kızıyla beraber işte o hayal de gerçeğe dönüşmüş artık.
Kim istemezdi?
Kim istemez dediğin gibi.
Seyrederiz. Tamam, kim istemez?
Hala genç.
Gencecik kadın.
43-44 yaşında.
Tabii.
Çok genç.
50 yaşından sonra şöhret olan var.
Şimdi 55 yaşındaki şarkıcılar pop